gelsin. Sağ ol Niyazi abi. Allah eksikliğini göstermesin. Kesenin ağzını açtın da... ...Mahlenin garibanları aslan oldu. Aslan maslan anlamam antrenör efendi. En aşağı dört siklette madalya bekliyorum. Evet Allah, sen hiç merak etme Niyazi abi. Yoksa... ...Keserim tahsisatını ona göre. Niyazi abi. Hı. Müslüm Bey geldi. Önemli bir şey konuşmak istiyorum. Allah Allah. Müslüm Bey'in ne işi olabilir benimle? Yazıhaneye al. Bağ üstüne. Nasıl? Formundayım değil mi? Şahanesin abi. Eee <laughs> <laughs> anlat bakalım. Derdin ne? Sana bir iş teklif edeceğim. Benim üç katlı bir apartmanım var. Allah arttırsın! İki katı tahliye ettim. Orta kattaki çivi çaktı namussuz. Avukatın en bileklisini tuttum. Aman afile, çıkartamıyorum! <laughs> Derdin buysa bozma moralini. Benim adım Arabacı Niyazi. Avukatın otladığı çayırdan 40 yıl önceye geçmişiz. <laughs> Biz kestirme hukuk kullanırız. Onun için geldim ya sana. Tam doktorunu buldun. Bu iş... Bir yarımlığa tamam. 500 bin mi? Hı hı. Çok değil mi Niyazi oğlum? E, 250 bine olmaz mı? Ya, i̇dare etmez. 500 bin. İti kışlamak için masrafımız da olacak. <laughs> 400 bin olsa. 500 bin. <laughs> Madem öyle, anlaştık işi olmuş bil. Affedersiniz. yanlış eve geldim galiba. Dur. Dur. değil. Doğru eve geldin. Yürü. Ne oluyor ya? Bırakın beni. Tutmayın diyorum size. <laughs> Geç otur şöyle. Yo, burası iyi. Yalnız arkadaşlar sıkmasalar. Bırakın. Bu katı boşaltacaksın. Anam. Bana ayda 7400 liraya böyle bir yer bul, sabaha boşaltırım. Anam. Sen benimle dalga mı geçiyorsun? Anam. Niye dalga geçeyim? Eşek gibi herifsin maşallah. Anam. Ne dedin? Ne dedin bakayım sen? <laughs> Benimkisi sadece benzetme. Anam. Yani öyle derler ya. <laughs> of. öyle olsun Kamil efendi. Burayı boşaltacaksın. Hem de tıpış tıpış. Tamam mı, anam? Ah. Oh! Ne yapacağız hanım şimdi? Ay, ne yapacağız hanım şimdi? Bir de sormaz mı? Kolumuzdan tutup sokağa atmalar mı bekliyorsun be adam? Karakola gidip şikayet etsene! Karakola! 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 Karakola mı? Baba, diyorum ki okulu bıraksam da ben de bir işe girsem ha, ne dersin? Olmaz öyle şey! Ama çok yoruluyorsun baba! Boş ver! Ablan okumadı da iyi mi oldu? Bir daha duymayayım o lafları. Sen okumalısın! <laughs> Al canım! <laughs> Sana köfte yok! Peki! elektrik faturası geldi. 2300 lira. Yarın bakarız. Hı. Su parası da 1800 lira. Yarın bakarız. Yarın bakarız, yarın bakarız. Ne zaman rahata ereceğiz biz Kamil Bey, Kamil Bey? Babamın evi bolluktu, bolluk. Orada kalsaydın. Gözüne dizine dursun. Sana aslan gibi iki tane evlat verdim. Mükafatı bu mu? Sağ ol. Geber. Hay Allah. Benim kadar başına taş düşsün. Aa! Bak düştü işte. Allah da benden yana. Ne ya. Ne yapıyorsunuz siz? Antrenman. Ne antrenmanı? Çalışacak başka bir yer bulamadınız mı? Evi yıkacaksınız be! Müslüm bey burayı bize kiraladı. Niyazi abi sayesinde. Niyazi abi mi? Evet, bir itirazın mı var? Yo, çok severim kendisini. Siz bana bakmayın. Devam edin. Ha şöyle, yola gel bakayım! Hadi çocuklar, hadi! Hadi sallanmayın! Hadi bakayım! Kaldır, bırak! Kaldır! Bırak! Sen de, sen de, sen de! Çabuk, hadi! İndir! Bırak! Kaldır! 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 Bırak. Kaldır! Kaldır. Bırak. İndir bakayım, Kaldır! Dağıltı, dağıltı! Kaldı. Kaldır! Bırak! Bırak! Kaldır! Bırak! Kaldır! Aşağıda da! Kaldır! Karı beni kaldırıp indirin! Daha çabuk, daha, daha! Bırak! Kaldır! Bırak! Değişim okuyayım, değişim! Bırak! Ay! Ay! Ne oluyor bu şifarda? Ne olacak? Üst katı güllercilere kiraya vermiş. Tarif mı? Gecenin bu saatinde dünyada gitme. Kaldır. Bek. Git. Eyvah! Eyvah oldu cehizlerim. Eyvah oldu. Eyvah oldu. Son defa. Kaldır. Bek. Gözünüz aydın. Bitti. Ay! Bitti ama evde de bitti. Pı. Kırılmadık şey kalmadı. Oh! Beter olun. Pı. Anne, Pı. giyecek hiçbir şey kalmadı. Üzülme ah, <laughs> kızım. Yarın gider yenisini alırız. Ne? Yenisini mi? Ay, sen daha böyle hiçbir şey olmamış gibi böyle sümsük sümsük giy pijamanı gir yatağa yat. Oh! Daha başımıza neler gelecek neler? Hı, sabah kalkar kalkmaz ilk işin karakola gitmek tamam mı? Yo, Sabah ola hayrola! Aa, şunun haline bakın girmiş yata oh ne ala yatıyor sanki hiçbir şey olmamış gibi! Yo ben dayanamam yeter artık Mihrim durama ağrı. kadar geldi! Olacak şey Mihrim de bu ağrı. yani her gece her gece ne? Sus canım! Sustuk! Oh be dünya varmış! Sessizlik ne güzelmiş! Destur! Aa, aa, ne oluyoruz ya? Düğün var galiba! Ayy! ...Dün ne olur mu canım? Şaşırmış ay. bunlar, yaparlar! Ay. Sen uyu, uyu! Ay, ne canım, ne yapıyorsun öyle? Kalk Kamil! Ne duruyorsun canım? Git canım, sana! Ay, sen ay. uyu, boş ay. ver! şimdi şikerim, kalk git! Bak bakalım, bayılacağım, dayanamıyorum bugün! Peki, diye. Kalk, peki! Git. mıyım? Aptal herif yukarıda kafamız patladı, unuttun mu? Evet, kafamız patladı, unutma! Ay, sus, dur delireceğim! Ya ne güzel oynuyor çocuklar! Susun! Ay! Susun! Ah. Aa, <laughs> sustular! <Ay! gülüyor> ne yapıyorsunuz siz burada? Halk oyunları yarışmasına katılacağız, çalışıyoruz! Aa, gece yarısını çoktan geçti, uyuyacağız! Kesin artık şunu canım! Yoksa sen de bir şey söylesene. Aa, kesin artık şunu canım yoksa hmm. Hmm. yoksa ne olacak? Bir şikayetim varsa derdini Niyazi abi anlat. Aa, o Niyazi de çok oldu artık. Ben o Niyazi'yi alır, evire çevire... Hanımcığım, Niyazi'yi tanımıyorsun bırak, bırak, sen. Niyazi'ye laf söyleme. Gel buraya. Yap. Efendim, beni dön Niyazi'ye işte. laf Buradan söyleme. Tanıcam, Hanımcığım, ne? hadi sen Sursun çık. Ben yapma çık. Işte siz devam edin. Hadi. Hı? Ne yapıyorsun hanım? Delirdin mi? Daha değil az kaldı. Kalk hadi kalk oh. kalk. Gücüm bir bana yetiyor değil mi? Tutup kollarından atamadın dışarı şunları. Ama arada Niyazi ah. var. Boş ver Niyazi. Memlekette kanun var kanun. Neden karakola gitmiyorsun? Gitmem. Gözün su Ne korkuyorsun? Karakolda <laughs> öcü mü var? Belki olabilir. Ay, buyun cebrisin. Durma hanımcığım. Ne bol gözüm görmesin. Oh. Ay.